Kadın genital cinsel organ kanserlerine baktığımızda en önemli olarak 3 tanesini görüyoruz. Bunlar rahim kanseri, rahim ağzı kanseri ve over dediğimiz yumurtalık kanseri. Karşılaştırmalı olarak bunlardan bahsedecek olursam, rahim ve rahim ağzı kanseri dış ortama vajina yoluyla açılan kanserler oldukları için erken dönemde belirti verebiliyorlar. Bu belirtiler ne olabilir? Kanama olabilir, düzensiz kanamalar, fazla kanamalar ya da rahim ağzı kanserinin erken döneminde sanki et suyu, kanamalı et suyu tarzındaki kanamalar olabiliyor. Halbuki yumurtalık kanserleri, kadınlarda yumurtalıklar karın içi organlar oldukları için ve büyümeye çok müsaittir karın içi. Over kanserleri yani yumurtalık kanserleri daha geç belirti veriyor. Tipik özelliklerinden bahsedecek olursak rahim kanserleri genellikle 50 yaşından büyük bayanların kanserleri ama erken yaşta da görüldüğü olabiliyor. Rahim kanserinin en büyük belirtisi düzensiz fazla kanamalar olması. Özellikle menopoz döneminden, yani adet dönemi kesildikten sonra bir yıl geçtikten sonra olan kanamalarda hekimin aklına hemen rahim kanseri geliyor. Rahim kanserinin teşhisinde de en önemli kullandığımız tetkik aracı vajinal ultrasonografi. Vajinal ultrasonografide eğer rahim duvarı ya da rahim zarı dediğimiz iç zarı, endometrium tabakasıdır bu. Eğer kalınsa mutlaka biyopsi alınıp mutlaka tedaviye geçilmesi lazım. Rahim ağzı kanserlerinden bahsedecek olursam da rahim ağzı kanserinin artık günümüzde HPV dediğimiz human papilloma virüs, yani insan papillom virüsü, yani genital siğille alakalı olduğu kesinlikle ortaya çıkmış durumda. Bu tür durumlarda da erken dönemde smear testleri yaptırarak rahim ağzı kanserinden kurtulmanın mümkün olduğunu belirtmek istiyorum. Tekrar rahim kanserine dönecek olursam, rahim kanserinin özellikle şişman, diyabet hastası yani şeker hastası ve hipertansiyon hastası olan kişilerde riskinin daha fazla olduğunu belirtmekte fayda var. Yumurtalık kanseri de dediğim gibi biraz önce rahim ve rahim ağzı kanserine göre daha geç belirti veriyor. Onun için ölüm oranı en yüksek olan kanser tipi yumurtalık kanseri. Çünkü diğerlerinde böyle düzensiz kanama gibi bayanı erken dönemde hekime götürecek belirtiler varken yumurtalık kanserinde belirtiler hasta kişi tarafından biraz geç fark edilebiliyor. Bu bahsettiğim her üç kanser tipinde de, yani rahim kanserindeki diğer adı endometrium kanseri, rahim ağzı kanseri ya da bunun diğer adı serviks ya da kollum kanseri, yumurtalık kanseri ya da diğer adı over kanseri diye bahsedecek olursak ilk aşamada tedavimiz cerrahi tedavi oluyor. Yani ameliyatla tedavi ediyoruz. Ama hastalığın yaygınlığına göre ameliyatın bitiminden sonraki dönemde radyoterapi dediğimiz ışın ya da şua tedavisi ya da kemoterapi dediğimiz damardan ilaçla tedavilerde gündeme gelebiliyor.